Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C R L'de oynanan desteleri oynamaya çalışacağız. Öncelikli destemiz Binici. Binici çok oynanıyor. İzliyorsanız görüyorsunuzdur. Ben Muhammed Light'ın son Mugi ile oynadığı maçta oynadığı desteği oynayacağım. Bakalım şimdi. Zaten Binici hemen hemen aynı oynanıyor. Sadece ruh değişiyor yanındaki, o kadar. Bir de bazı kişiler şövalyeyle oynuyor güçlü madenci yerine yani. Şimdi ben güçlü madenci ve elektro ruhla oynuyorum. Yani Muhammed Light'ın oynadığıyla oynayacağım. Sanırım böyle oynamıştı diye hatırlıyorum dün. İskeletleri geriden bölelim. Avcı attı. Avcıya karşılık fişekçi atalım biz de. Hem de evrimi dönsün. Evrimi çok iyidir fişekçinin de. Zaten destenizde evrim varsa, ki vardır, evrimsiz oynamayın. <laughs> Ekstra güç yani. Güzel, avcıyı öldürdük. Şöyle iskelete doğru gel. Çok güzel savunma yapmadık mı ya? Harbiden mükemmel savunma yaptık. Adam iksiri kökledi. Adam iksiri kökledi. Avcı atabilir sadece şu anda. Avcısı dönmüştür. Evet. Ucu ucuna yetiştirdi sanırım. Bayağı vuracağız. Of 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 of. Efsane değerlendirdik ya. Öyle yani çok iyi. Bir tane daha vur. Oo, bine kadar düşürdük arkadaşlar. Muhteşem oynadık bence. Tabii savunmada zorlanacağız. Rakibin keşişi yok sanırım. O bizim için iyi bir haber. Ana kuleyi açsak da sorun olmaz ya. Açabilir elektroru. Ama ben bir atak daha yapacağım. Hatta balıkçıyla açsın açıyorsa. Şu an kafası karıştı. <laughs> Bir tane daha vur. Ana kuleyi açamadı. Elektro ruhla mı açmaya çalıştı? Ne yaptı bilmiyorum. Topu atıyorum öncelikle. Bir daha döndürmek için. Siz de bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çift büyü, ay ne büyüsü. Çift kule atarsanız çok iyi olur. Onun için de ilk önce kuleyi atmalısınız. Zaten böyle hızlı bir deste oynuyorsanız hemen dönecektir yani bir daha top. Bir daha avcı gelir mi? Gelmedi. Balıkçı attı. Bir tane kuleye vururuz. Ama vur ya. Neyse fişekçi vurdu. Tamam. Binici de vurdu. Çok iyi. Şimdi o fişekçiyi savunmak önemli önde. Yani gerektiği yerde savunacaksınız. Gördüğünüz gibi böyle çalışır. Daha iyi çalışmasını beklerdim ama çalışmadı. Neyse. Bir tane hasar yiyelim. Ama bir tane. Ama bir tane. Öfkeliydi diye bir tane daha yedik ya. Neyse sorun değil. Güzel bir iskelet atacağım diyecektim. Balık ananı keseyim ya. Berbat iskelet attık. <laughs> Güzel iskelet olmadı o ama olsun. Tamam, sorun değil.
Şu an evrimli kraliyette ve o yüzden güçlü madenci attım. Balıkçı gelir mi? Gelmedi. Tamam. Güzel savunduk. İyi oyundu. Bence de iyi oyundu. Güzel oynadık ya. Şuraya da hatta atak yapalım son saniyelerde. Alır mıyız acaba? Evrimli fişekçi falan vursa alır mıyız? Çok zor ama. Ay, salise. Salise gerekiyordu. Evet arkadaşlar, ikinci destemiz de bu. Böyle bir mezarlık destesi. Çok güçlü bir deste bu arada. Efsane savunma yapabiliyorsunuz çift cadı çevirirseniz. Bunu da Sandbox'tan gördüm dünkü yayında ve zaten mezarlıkta çok kullanılıyor C R L'de. Ya böyle ya Goblinstein'lı versiyonuyla fazlasıyla oynanan bir deste mezarlık. O yüzden ben bunu tercih ettim. Ben bununla hiç oynamadım diye hatırlıyorum. Güzel olur benim için de. Tecrübe edelim. Tamam. Güzel savunma yaptık bence. Kule atmayıp üç tane hasar yerdik kule atmasaydık. O yüzden iyi ki atmışız. O avcı ölsün orada ya. İkinci kraliyet devi gelebilir şu anda. Ona ne yapacağız bilmiyorum. Kulemiz yok. Neyse cadı falan savunuruz herhalde. Lan! Buz ruhumuz güme gitti ya. Ulan avcı mı vurdu, ne yaptı ya? Harbiden çöpe gitti buz ruhu orada ha. Avcı nasıl öldürebildin be abi? Aha, o nasıl koruma? Cadı iş yapar mı? Yapar bence. Şu an bayağı vuracağız bir yerden. Ya cadı vuracak ya mezarlık. İşte bu. Adamın iksiri kalmadı ki. Öyle bir koruma attı ki. Rakip, rakip sanırım bot gibi oynuyor. Rakip dedim bu arada. Oğlum zaten kule gitti. Harbiden aldık kuleyi. Güzel. Deste çok güçlü arkadaşlar. Mezarlık oynamayı sevenler, oynamak isteyenler varsa bu desteği alabilir. Cadıya nerf geldi zaten. Şu an rahat cadı bence. O yüzden oynayabilirsiniz. Kuleyi aldık mı? Maçı mı saldın ya? Bir maç daha atalım arkadaşlar o zaman bu desteğiyle. Dinant. Arkadaşlar bir maç daha girdim az önceki mezarlık destesiyle. Çünkü oynaması zevkli gibi duruyor ve rakip maçı saldı. Bir maç daha atalım dedim yani. Zaten az önceki maç sayılmaz gibi bir şey yani. Şöyle mızraklıyla vurursak kafi. Tamam, bir tane vurduk, güzel. Cadıyı atalım, evrimi dönsün. Büyüsü falan varsa da hem görürüz. Aa, onun da cadısı var. Nasıl bir deste olabilir ki? Kar topu cadı. Bilemedim. Mezarlık olabilir o da. Şöyle zehir atalım. Şaka maka arkadaşlar, deste çok uygun, maliyetli ve yani güven veriyor ya. Hızlı ya. Zaten hızlı deste olunca bir yenemeyeceğin deste olmuyor ya açıkçası. Bu desteğiyle yenemeyeceğin bir deste az vardır. Öyle diyeyim.
Şunu Goblin kulübesini böyle atalım. Deste dönsün diye attım. Atıcıya karşı bir iş yapacağını düşünmüyorum. Zaten atıcının vurmasına izin vermemeye çalışacağım. Dev mezarlık geldi sanırım. Şöyle bir barbar varili atalım. Dur. Hayır hayır hayır. Ağzına vurayım, şerefine tüküreyim avcı ya. Atıcı işte, ne avcısı. Neyse tamam. O buz ruhunu da çok iyi atmadık ama olsun. Güzel. Dev mezarlığa karşı ne yapabiliriz bilmiyorum arkadaşlar. Düşüneyim bir. Zorlanırız. <laughs> Evet. Düşününce yani o anti gibi ya. Çünkü ben mezarlık atıp zehir atamam. Atarsam savunma yapamam. Ama o mezarlık artı oklar, kartopu falan yaparak hasar verebilecek. Yani anlayacağınız rakip bence anti. Bu arada arkadaşlar bir şey sormak istiyordum ya ben. Evet, aklıma gelmişken hazır sorayım. Hatta cadı ölmesin la. Cadı can bas ama. Güzel. Ulan evrimli kartopu attı ya. İçeri gel cadı. Adamsın adam. Bizim cadıya bak. Evrimli cadıyı kullanırsak farklı şeyler olabilir tabii. <laughs> Oo, kuleye kilitlendi bir de. Oo, atıcı git oraya. Atıcı git. Çok iyi. <laughs> Atıcı sattı la. Bence dev gelecek. Tamam. Hazırız. Bekliyoruz zaten dostum. Ulan goblinlere vurmasan ne güzel olurdu ya. Neyse. Tamam, güzel. Başka bir şey atmayacağım ya. O devi hallederler diye düşünüyorum. Şuraya bir varil atalım. Tertemiz savunduk ya. Ulan evrimli cadısı var ya, harbiden artı ya. Geçemediğiniz yerlerde evrimli cadı çevirirseniz rakipler bazen çaresiz kalabiliyor. Bu arada o araba neydi ya? Kaza mı oldu? Bir ses geldi ama. Bak şimdi evrimli cadıyı tekrar koruyacağım. Hatta ikinci cadıyı attım. <laughs> Savunabilecek mi? Hatta saldı. Tamam, çok güzel ya. Ulan deste efsane ya. Konuşamadım heyecanla. Arkadaşlar son destemizde böyle bir Mega Şövalye destesi. Dediğim gibi izliyorsanız C R L maçlarını en çok kullanılan destelerden biri de Mega Şövalye. mister Simple. Aa, on birinciliği var adamın. Oo, inanılmaz rakip. Hadi bakalım ne yapacağız. Ulan Mega Şövalye'yle de hiç tecrübem yok denebilir, biliyor musunuz? Sadece izlediklerim yani. Ben size geçen maçta bir şey soracağım demiştim ama soramadım. Böyle her videomu izleyen, tam izleyen var mı? Yorumlarda kendini belirtir mi? Merak ediyorum da. Şöyle nasıl başlayalım? Hayaletle başlayabiliriz. <clears throat> Rakip efsane bir derece ya. on birinciliği var arkadaşlar. Hafif alınacak bir rakip değil ha. Ulan desteğiyle de hiç tecrübem yok ya. Keşke tecrübeli olduğum bir desteğe karşı gelseydi. Neyse bakalım. Elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Cehennem ejderi atalım. Bu ne? Mega şövalye attım. Ay. Koç binicisi aleve düşmedi en azından. <laughs> Tamam, fena değil. Çok iksir attık biraz ama o da çok fazlasıyla iksir attı zaten. Nasıl bir desteğiyle oynuyor abi? Bize mi denk geldi böyle deste ya? Altın şövalye, mega minyon, top, cadı. Garip. Ne olabilir? Elektrodev olabilir mi? Elektrodev ise sıkıntı yaşayabiliriz. Elimden geleni yapacağım dediğim gibi. Yenme ihtimalim de var tabii ki. Güzel bir atak biriktirirsek, kart toplarsak güzel bir şekilde. Yıldırımı da atarız. Güzel bir yerde ve altın şövalye özelliğiyle falan yeneriz diye düşünüyorum. Bunlar tabii evdeki hesap. Bakalım çarşıya uyacak mı? <laughs> Tamam. Yıldırım atmayacağım ya. Mega şövalye attım. Şimdi atacağım yıldırımı. Ulan altın şövalye ya. Bu kadar kötü bir altın şövalye özelliği olamaz ya. Bana mı denk geldi abi? Top atmadı. Oha. Top atmadı ve kuledeyiz. Çok güzel vurduk. Kraliyet muhafızları oynuyormuş. Bunda bence sürpriz bir kart var ama o ne ya? Merak ediyorum. Umarım savunamayacağımız bir kart değildir. Şuradan Mega Şövalye ile çıkıyorum bir daha. Hayaleti de çok güzel zamanda atmışız. Arkasına Cehennem Ejderi evrimim var. Öf, çok iyi. Ölmesin ama. Güzel bir yıldırım atsak. O Cehennem Ejderi evrimi her türlü sorun çıkarır zaten. Başka bir şey atmayacağım. Alev mi atacak? Atmadı. Vay salak. Acayip kâra geçtik orada arkadaşlar. Rakibe de anti gibiyiz aslında açık konuşmak gerekirse ama on birinciliği olan adamı çok rahat yeniyorum. Şaka gibi.
Anti veya değiliz. Sonuçta rahat yeniyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Yenmeyeyim mi? <laughs> Kuleye atlar mısın? Rakip de olursan atlarsın. Bize de atla. Ya arkadaşlar tertemiz oynadım. Anasını avradını keseyim. Mega Şövalye'yle de hiç tecrübem yok biliyor musunuz? Ama çok güzel oynamadım mı? Ya bu oyun için izleyenler var mı bilmiyorum. Yorumlarda belirtsin kendini ve kanala abone olup videoyu beğensin lütfen. Şu rakibi tekrar bakmak istiyorum ama oynadığı desteğe bak abi. Şaka mısın sen ya? Atak kartı almamış adam ama. Tam nasıl diyeyim? Tam haz alamadım ya. <laughs> Adam akıllı bir desteğiyle gelseydi daha iyi olurdu. yirmi galibiyeti var, on, on birinciliği var. Efsane. Arkadaşlar video bence çok güzel oldu. Hiç kaybetmedik. Oynadığımız desteleri, maçları göstereyim tekrar böyle. Böyle fikirleriniz, güzel bir fikirleriniz varsa, videolar, video öneriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Konuşamadım sonunda, kusura bakmayın açlıktan. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.